Dava benim var abi.
O zaman şuraya doğru gidelim istiyoruz. Buradalar adamlar.
Bakak mı abi?
Emre abi, Emre abi geliyorum yavaş.
Benim burada yanıyor ha.
Birden fazlaydı
Bir tanesi baygın.
Bize sıkıyor. O bitti.
Oha be.
Güzel.
Arkadan bir yere geldi.
Tamam. Tamam.
Bu birdi.
Tam biri bu.
Oğlum biri daha var lan.
Bir tane daha vardı sanki. Bir tane daha vardı.
Tamam o da gitti.
Beni bayağı
Cihat tamam da.
Hala mı var? Lan. Yürü lan yürü.
Hı.
sağ gir.
Lan dur lan. Başka bir daha atıyor. Cihat saat durma kanka.
Arkaya aldık geleni.
Tam orası bak.
Yok sana.
Evet.
Gördüm. Araba araba araba.
Lan vurmayın, bu adam yarın lazım bize lan.
Yazık oldu.
Torreira'yı vurdular lan.
Yazık oldu rahmetli. <laughs> Rahmetli oyunu siler büyük ihtimal.
Oğlum adam sana bir söyleyeyim mi? Affedersiniz ama altına kesin.
<laughs> Bu da aynı bu da.
Sağdan adam uçuyor.
Adamlar uçuyor.
Gördüm.
Böyle oldu, bir tane daha var.
O da baygın.
Sıkmayın.
Pardon, pardon, pardon.
Araba geliyor, araba geliyor.
Aha araba araba.
Araba arkamızda.
Ses var sağ tarafta.
İki araba.
Evet. Oo abi burada bir şey var.
Ne yaptı lan öyle?
Hala adam.
Ağacın orada, ağacın orada. Burada da var, burada da var.
Bak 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 karşıda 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 karşıda.
Abi ya maksimum var ya. Harita eklemişiz adam.
Yürü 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 yürü.
Break oldu ama biri sıkıyor muydu? Bana mı öyle geldi?
Devam et, devam et. Yok.
Nasıl?
Baygın.
Marked a location.
Nereye aldın?
Çok iyi.
Evi halletmen lazım bana.
Kanka eve bakacağım. Evi göremiyorum ki. Şu pencerede.
Evin evine girdim ha.
Marked a vehicle.
Yukarıyı çekebildin mi?
Emre bak önündeki tepe
Çatı.
Marked a location.
şeyde çatıda.
Tamam, çatı bitti.
Komple çektin mi onu? Burası atıyor gene.
Çatı bitti abi. Evet, çatı.
Tamam kanka sağ ev baygın.
Ama bir yere bakıyordu bak.
Watch out!
Emre sağ ev baygın.
Marked a location.
Bakıyordu.
<clears throat>
Yanaşıyorum, bomba atacağım.
Çatı bak.
Watch out!
Bu taraf baygın.
Marked a location.
Volkan abi dikkat et, bakıyorum sana.
Gösterirse camdan bakıyorum ben.
Şunun dibine bomba bırakaydım.
Marked a location.
Bravo.
Burası bitti. Burası bitti abi.
Tamam tamam abi.
Volkan abinin orada iki kişi var.
Marked a location.
345 metre önündeler.
Abi yaklaşıyorum.
Tamam tamam.
Bravo.
Emir.
Kanka senin adamını kaldırmış ya. Hatta merdivende diğerini kaldırıyordu, onu çektim galiba.
Evet şey asit yazdı kanka. Ama iyi bombaya düştü ha.
Burada 4 kişilerdi abi.
Al sana bombe. <laughs> Eyvallah canlarım benim. Teşekkür ederiz.
Güzel oyundu.
Aynen. Ne yapmışız? 14. 20, 30, 42.
Balkondan giren var, giren var.
Adam önümüzde, adam önümüzde.
Balkondan adam gir.
Bu adam bu sana
Ya çık cihat cihat.
Ben o canımı nasıl dolduracağım ya?
Baba o. Etraf çok dolu.
Camdan aşağı rastladım.
Fuat nerede var bence.
Don't give up.
Adam benim burada olduğumu biliyor. Geliyor biri.
Gelsin.
Biri geliyor. Tam benim altımda olurdu. Belki görüşün olur. Tam bir yerden atıyor. Volkan abi görüşün var mı orada?
Benim buradalar lan.
Bıçaklayacağım.
Sağlasana onu.
<clears throat>
Aldım. Aldım.
Volkan. <laughs>
Oğlum ne oldu lan buna? Allah belanı diyorum. Bayılan adam nasıl uçtu lan diyorum. Allah belanı versin.
Volkan abi burada burada burada. Cihat.
Dırmık attı adam ona.
Cihat. Ya Cihat ya.
Abi pardon be. Pardon pardon ya. Vallahi baktı bana tam ateş edecek.
Oğlum içeri yedi yedi.
Adam.
Aha aha. Bak biri atıyor yine.
Adam atıyor.
Aldım tamam aldım.
Ulan ben buna var ya şeyle vuracağım ha.
Durun.
Vur tamam sen vur al.
Dışarıda mı?
Dur bakayım vuracağım mı?
Cihat Allah belanı vermesin. Vursana şunu.
Al.
Lan vuramadım lan.
Aa.
Kaçıyor lan kaçıyor. Dur ben de vuracağım, ben de vuracağım.
<laughs>
<laughs> Lan vurçik. Lan ben lan. <laughs> Bu böyle ölmüyor mu abi?
Ölüyor ölüyor. Ya Volkan abi.
Oğlum yarabbim ya Resulallah. Abi canıma bak gözünü seveyim.
Ne kadar canında ne var abi?
Çok oyun bozan ya.
Tek aldım.
Adamlar buradalar buradalar buradalar.
Marked a location.
Köprü pususu.
İşaret.
Marked a location.
Ağaç bir yedi bir tane.
Biri daha sağda. Şura var.
Marked a location.
Bura var.
Marked a location.
Evet oralar dolu. Ağaç bitti.
Burada biri var. Canı çok az onun. Baygın.
Ya. Kamyonun arkasında.
Yok burada da.
Var abi.
Bayıldı.
Relax var bak. Adam yalnız var ya çok relax ha.
Ha.
O soldaki gitti abi. Öyle sıkılır mı oğlum? Manyak mısın?
Marked a location.
Deli.
Soldaki. Bak Cihat burada.
Marked a location.
Aa, soldan biri var. Ben bir göreyim onu abi
Evet çok yedi bak.
Marked a location.
nerede olduğunu. Ulan var ya Volkan abi.
<laughs>
Adamın kafası. Bak öldüğü için vuramadım he. Adamın kafaya da
Adam uçuyor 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 uçuyor.
Marked a
Biri
öldürdü abi.
location.
daha uçuyor, biri daha uçuyor. Arabayla ezdiler.
Nerede lo?
Abi işaret.
Marked a location.
İşaret attı.
Evet bana araba geldi.
Geliyorum abi, yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum.
Hı? Onları mı aldınız?
Biri baygın.
Bir kişi mi Fuat abi?
2-2 biri daha var burada.
Marked a location.
Aldım bak adam burada duvarın arkasında.
Cihat biri dibimizde.
Bakacağım abi. Abi uzaktakiler var ya, mıhlayacak bizi. En son şurada görmüştüm.
Bak araba hareket hareket ediyor.
Evet. Araba kayaların arkasında abi. Bunların silahları da iyi ya.
Tamam. Diyebiliriz ya.
Oğlum adamın biri
Volkan abi AMR'm
Abi
buradaymış ya.
var.
timde biri var, timde biri var. Timde biri.
Çok iyi, çok iyi. Abi
Fuat, Fuat çok gittim be.
Arka ya.
yaklaş yaklaş.
Fuat çok gittim be abi.
Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum Fuat abi sana.
Buradakini baymadınız mı?
Yaklaşıyorum. Geldim, geldim. Bize acil destek.
Watch out!
Abi nereden atıyor size? Bir
Burada burada.
Marked a location.
işaret verin bana.
Binamızda, binamızda.
Tamam bekle. Ne yapayım?
Ulan Fuat abi var ya.
Önünde, önünde.
Bir baygın, bir baygın, bir baygın.
Abi bir tane sola uçtu. Bir tane sola uçtu. Şeye çıkabilir.
Uçuyor uçuyor uçuyor.
Zımbırtıya çıkabilir.
Buraya çıktı, buraya çıktı.
Marked a location.
Nereye aldın Fuat?
Şuradan mı? Abi Fuat abiye yakın oynuyorum ben. Fuat abi öndeki dağda. Mole attım. Alacağım. Bravo.
Hadi canım.
Oh.
Victory belongs to us.
<laughs>
Niye gülüyorsunuz da?
Tabutla konuşuyor.
Tabutla değil, hayaletle. <laughs> Önüme gelmiş bir şey yapıyor ya. Sağ sol yapıyor.
Öyle değil mi?
Öyle abi.
31 kill temiz. Güzel.